Posta gel artık.
Ding dong.
Alın postanızı. T M M abi. Türkiye ile Amerika okula başlıyorsunuz, eğer eğlenceli vakit geçirmeseniz tekrar başlarsınız. N E. Hocam uyuyorsunuz. Hocam, hocam, hocam. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. İlk önce kendinizi tanıtın. Hocam adım Azerbaycan. altı yaşındayım ve Türkiye ile dostuz. Yorgun birisiyimdir. Hocam adım, dört yaşındayım. O H H A dört yaşında mısın? Evet. Normalde altı yaşındadır. Yalan atma içinden duydum. Aha yakalandık. Hocam adım Türkiye. Azerbaycan'ın dediği gibi dostuzdur. sekiz yaşındayım. Eskiden adım Osmanlı Devleti'ydi. Vay Türkiye, seni sevmeye başladım. Evet çocuklar, dersimiz matematik. Eski okullar gibi olmaya başlamış bu hoca. Türkiye ne dedin? Yok bir şey hocam. Türkiye beş artı dört kaç olur? dokuz hocam. on artı altı artı iki kaç olur? iki yüz yirmi iki hocam. Yanlış. Azerbaycan yorgun olduğu için ona sormayacağım. Bitmez saatiniz gelmiş, hoşça kalın.